Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman,
Söyle Hürrem. Lakin çabuk. Zira hayli işim var.
bu ne demek oluyor? Firuze nasıl olur da gözdeler koğuşuna geri döner?
Ben öyle münasip gördüm. Hatun'un casus olmadığı tespit edildi.
Nasıl? Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam mı edecek?
Akıbetiyle ilgili henüz bir karar vermedim.
Süleyman, Hatun Müslüman. Zinhar haremde kalması münasip değil. Ne yapacaksın? Haremde kalması için nikah mı kıyacaksın yoksa?
Bir karar verince sen de herkesle birlikte öğrenirsin.
Bu karar sadece onun hayatını değil, Süleyman bizim hayatımızı da değiştirecek. Süleyman lütfen bunu sakın aklından çıkarma.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman.
Cihangir'i görmeye geldim. Uyuyor mu?
Nazlı.
Sultanım.
Cihangir'i getir.
Baba.
Aslan parça. Nasılsın? Ağrınsızın var mı? Güzel.
Gitme baba, burada kal.
Yarın sabah gelirsin, birlikte kahvaltı ederiz. Hayırlı akşamlar.
Gel.
Hoş geldin Hürrem.
Hiç hoş gelmedim Süleyman.
Hayırdır, ne oldu? Söyle.
İbrahim Paşa nerede biliyor musun?
Nasıl bir sual bu?
Edirne'de değil mi? Sana oraya gideceğini söyledi. Ama şu an orada değil. Aslında hiç gitmedi. Çünkü Bursa'da. Şehzade Mustafa ile gizlice buluştular. Anlaşılan o ki seni tahttan indirmenin yollarını arıyorlar. İşte burada delili.
Süleyman, ne oldu? Paşa sana ne söyledi? Bu ihaneti karşılıksız mı bırakacaksın?
İhanet yok Hürrem. Şu nikah meselesiyle alakalı Mustafa ile konuşup ikna etmek istemiş sadece.
Sen de buna inandın.
Mustafa onun elinde büyüdü. Benim can yoldaşım. Kendince meseleyi halletmek istemiş.
Süleyman onlara olan sevgin, inancın gözlerine perde indirmesin. Bursa'da ne konuştuklarını bilmiyoruz, asla da emin olamayız. Belki masum bir buluşmadır. Ama ya değilse? Ya sana karşı bir isyan hazırlığındalarsa?
Sultanım.
Süleyman. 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 Gözlerini aç. Gözlerini aç. Süleyman! Aç gözlerini. Süleyman! Gözlerini aç. Ağla!
Hünkârım.
Yaşıyor değil mi?
Çok şükür yaşıyorlar sultanım.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Nasıl oldu bu?
Vallahi kimse bir şey bilmiyor Paşa Hazretleri. Hürrem Sultanımız bulmuşlar. Öylece hareketsiz yatıyorlarmış.
Hatice.
Hürrem, gel benimle. Süleyman, canımın parçası sultanım. İki cihanda umudum, tek hakikatim. Zalim felek benim gibi dertliye zulmedip canıma türlü türlü ayrılık hançerleri sapladı. Bu benim miskin gözümün yaşına bakmadığı gibi kıyamet gününü de aklına getirmeyip sen yüce sonsuzluk cennetinin çiçeğini benden ayrı düşürdün. Rahatım zahmete, gençliğim tasaya, diriliğim yok olmaya yüz tuttu. Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlü, şeker sözlü, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki seni benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın. Mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Ya Rab, bu buluşmayı ayrılığa döndürme. Aşkınla mest olanları ağlatma. Ya Rab, can bahçesini tazeleştir, yemyeşil et. Bu mest olanlara, bu bağ bahçeye acı, onları perişan etme. Ya Rab, gönül yapraklarını sonbahar gelmişçesine dökme. Gönül dallarını kırma. Sana sığınanları perişan ve yoksul etme. Üstünde senin aşk kuşunun yuvasının bulunduğu ağacın dallarını kırma. Kuşu uçurma. Ya Rab, kendi canını, kendi mumunu birbirine vurma, kırma, dökme. Düşmanları kör et, onları güldürme. Ya Rab, dünyada ayrılıktan daha acı bir şey yoktur. Ne yaparsan yap, bizi ayrılıkla karşılaştırma.
Süleyman. Allah'ım sana şükürler olsun, duydun beni. Dualarımı kabul eyledin. Süleyman.
Ne oldu bana?
Zehir. Canına kastettiler. Seni benden almak istediler.
Selim nasıl? Bayezid. Cihangir.
İyiler Süleyman. Onların haberi yok, bilmelerini istemedim.
Şükürler olsun. Rabbim sizi biz kullarınıza bağışladı hünkârım. Hadiseyi tetkik ettiriyorum. Her kim ya da kimler yaptıysa bunu bulup karşınıza çıkartacağım.
Beni ailemle yalnız bırak.
Nasıl arzu ederseniz.
Hünkârım, Allah bu acıyı, kederi bir daha yaşatmasın bize.
Bizi çok korkuttunuz. Sabah zor ettik. Sanki günler aylar geçti.
Mihrimah'ım, sana gülmek yaraşır. Sil gözyaşını.
Nasıl olur bu aklım almıyor. Sizi en son ben gördüm. Gayet iyiydiniz.
Mehmet Mihrimah bu kadar kafi. Dairelerinize dönün. Dinlenin biraz.
Hürrem,
Süleyman, uyuman lazım. Bir an evvel gücünü kuvvetini toplamalısın.
benim gücüm, kuvvetim sensin. Varlığınla beni tekrar hayata döndürdün.
Ben ne yaptım ki Süleyman? Allah Yahya Efendi'den razı olsun. O yetişmeseydi ne yapardım? Süleyman, sen benim güneşimsin. Yüzümü aydınlatan yegane ışığımsın. Senin olmadığın hayatı neyleyim? Neyleyim bu can? Dilerim Allah'tan sana bunu reva görenler iki cihanda gün yüzü görmesinler.
Her kimse bedelini canıyla ödeyecek Hürrem.
Uzaklarda arama Süleyman. Sana söyledim. Vicdanın gözünde perde olmasın. O hain senin sarayında. Daha dün Bursa'da Şehzade Mustafa ile kim görüşmüş? Ne hikmetse döner dönmez bu hadise meydana geldi. Bu tesadüf olabilir mi? Süleyman, senin düşmanların belli. Sen asıl dost bildiklerinden sakın. Süleyman, neden kalktın? Dinlenmen lazım.
İyiyim ben.
Biraz hava almak istedim. Sen dairene dön Hürrem. Hayli perişan oldun.
Süleyman hayır, yanında olmak istiyorum.
Hürrem'im. Ey benim gülen yüzüm. Ey benim hayalim. Hakikatim. İçinde sevgiliden başka hiçbir şey olmayan şu gönlüme yemin ederim ki senin sevmediklerini ben de sevmem. Canımı sana feda edemezsem eğer, o can dertsiz kalmasın. Gamdan kurtulmasın. Başından bela eksik olmasın. Gözlerim senin için ağlamıyorsa eğer, kararsın. Hiçbir şey göremez olsun. Senden başkasına ümit bağışlarsam, umudum gerçekleşmesin. Olmasın. Ve ben hayal kırıklığından kurtulmayayım. Senin için yaşamıyorsam eğer, varlığım sana ait değilse ben o varlığı istemiyorum. Yıkılsın gitsin. Gönlümde düşmanlara ait, düşmanlara karşı hiçbir dilek bulunmasın. Çünkü benim gönlümde senin rızanı kazanmaktan başka bir dilek yoktur. Sensiz geçen bir anı dahi kaza edemem. Lakin ne çare ki başa gelen senin takdirinden başka bir şey değildir. Şu dünyada hangi güzel, hangi güzellik vardır ki senin güzelliğinden onda bir pırıltı bulunmasın. Senin ışığının vuruşundan ibaret olmasın. Hangi padişah, hangi emir vardır ki senin dilencin, senin yoksulun olmasın?